Aklan da gel diyenlere haykırıyorum ki bizim arkadaşlarımız hiç zaman kara olmadılar. Aklanacak hiçbir şeyleri yok. Adil ve bağımsız mahkemelerde halkın gözü önünde T R T'nin canlı yayınında yargılanmak istiyorlar. Siz de buna evet diye, diyemeyecek kadar korkaksınız.
Sayın Başkan, Sayın Emir'e diyorum ki ağır ol bakalım Sayın Emir. Sertab Erener'in güzel bir şarkısı vardı. Hiç hiç sakin ol, sinirlerine hakim ol. Şimdi sinirlerine böyle kaptırıp öfkeye kapılıp da Milliyetçi Hareket Partisi verdiği sözün arkasındadır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi İçtüzük otuz yediye göre e, bunu gündeme getirdi diye evet diyecek halimiz de yok. Biz yaparsak Cumhur İttifakı yapacağız bunlara. He, yani bu kadar.
otuz yedinci maddesine göre verilmiş bir doğrudan gündeme alınma önergesi vardır. Okutup işleme alacağım. Buyurun okuyun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na iki Taksim üç bin yüz on dört esas numaralı kanun teklifinin iç tüzüğün otuz yedinci maddesine göre doğrudan genel kurul gündeme, gündemine alınmasını arz ederim. Saygılarımla Murat Emir, Ankara Milletvekili, Grup Başkan Vekili.
Önerge üzerinde teklif sahibi olarak Ankara Milletvekili Sayın Murat Emir. Buyurun Sayın Emir.
Sayın Başkan, Genel Kurulu ve ekranları başında bizi izleyen milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, birazdan son derece kritik bir kanun teklifini oylayacaksınız. on yedi Mart darbesini hatırlayın. Sizler başta Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu ve seçilmiş belediye başkanlarımızı millet iradesine darbe yaparak tutsak ederken onlar dört bir yandan biz masumuz, yargılanmaktan korkmuyoruz ama bu yargılamalar T R T'den milletin göz önünde herkesin duyacağı, göreceği şekilde yapılsın dediler. Biz de bunu söyledik. Sayın Genel Başkanımız defalarca söyledi. Çünkü biz haklı olduğumuzu biliyoruz. Biz arkadaşlarımızın veremeyeceği tek kör kuruş hesap olmadığını çok iyi biliyoruz. Ama bugüne kadar A K P'nin genel başkanından neredeyse hiç ses çıkmadı. Biz bekledik, söyledik, açıkça yargılayalım dedik. Herkesin göz önünde olsun dedik, sustular. Ama bir Mayıs ayında Sayın Devlet Bahçeli hem iddianameyi yazdıysanız getirin, varsa delil içine koyun dedi, hem de T R T'de yayınlansın dedi. İşte o gün değerli arkadaşlar biz Cumhuriyet Halk Partisi üç Grup Başkan Vekili olarak bu kanun teklifini meclise sunduk.
Bu kanun teklifinde seçilmişler bakımından yargılama yaptığınızda yargılamayı T R T yayınlasın naklen ve dileyen kanalda dilediği görüntüyü alabilsin dedik. Niye? Çünkü bu duruşmalar, bu davalar millete mal olmuş. Milli iradeye darbe yapıyorsunuz. on altı milyonun seçtiğini belediye başkanını cezaevine koyuyorsunuz. Milletin Cumhurbaşkanı adayını, on üçüncü Cumhurbaşkanını, Tayyip Erdoğan'ın rakibini ancak cezaevine koyarak kurtulabileceğinizi sanıyorsunuz. Herkes görsün, herkes duysun delilleri dedik. İşte değerli arkadaşlar, Sayın Bahçeli geçenlerde de bunu destekleyen bir konuşma yaptı. Evet dedi, yayınlanabilir dedi. Şimdi bu kanun hepinizin göz önünde. Size diyoruz hodri meydan. Şimdi bu parmaklar nasıl kalkacak? Bu millet görecek. Siz yalandan, kaçaktan, iftiradan, insanları iftiralarla kirletmekten, sahte iddianamelerle, olmayan delillerle her akşam linç et, lekelemekten mi yanasınız? Yoksa milletin göz önünde bir yargılamadan mı yanasınız? Biz milletin göz önünde açık açık her şeyin konuşulduğu, tüm delillerin ortaya döküldüğü bir mahkeme ve duruşma istiyoruz. İşte bunun için evet diyeceğiz. M H P grubunu izleyeceğiz. Sayın Genel Başkanınızın sözlerinin arkasında duracak mısınız, durmayacak mısınız göreceğiz. Ama A K P'yi göreceğiz. Adalet Bakanı ne demişti? Genel kurul meclis karar verirse olur. İşte olması gereken madde burada. yüz seksen üçün yanına bir ek yapıyoruz. Çok küçük bir ek koyuyoruz. Gelin buna evet deyin. Gelin korkmayın. Gelin kaçmayın. Gelin bu duruşmaları bütün millet izlesin. Gelin o iftiracılara Ekrem İmamoğlu'nun verdiği cevapları herkes duysun, herkes görsün. İstanbul İl Başkanlığı'nda toplantı yaptınız. İddianame çıktı. İddianamenin içi dolu. Ev ev kapı kapı dolaşacağız. Bu iddianameyi anlatacağız dediniz. Hatırlıyor musunuz? Gerek yok bunlara. Gerek yok. Zaten sizin sokağa çıkacak haliniz de yok. T R T'den yayınlayalım. Herkes görsün. Herkes o iftiracıları görsün. Herkes o paçavra iddianameyi görsün. Herkes o iddianamede bir tek kör kuruş olmadığını görsün. Bakın ancak ve ancak yalancılar, sahte iddianameler düzenleyenler, ancak ve ancak masum insanları karalayanlar açıklıktan korkar, şeffaflıktan korkar, bütün duruşmaların milletin göz önünde yapılmasından korkar. Tekrar meydan okuyoruz. Gelin evet deyin, güveniyorsanız, yüreğiniz yetiyorsa, inanıyorsanız, sizin yargı kolları başkanınızın hazırladığı o iddianameye, o paçavraya güveniyorsanız gelin evet deyin, tüm millet izlesin, tüm millet görsün. Hani diyordunuz ya, Bir aya kadar insanların içine çıkamayacaklar, birbirlerinin gözünün içine dahi bakamayacaklar diyordunuz ya. Biz buradayız. Herkesin gözünün içine bak. Alnımız açık, başımız dik. Hiç kimseden korkmuyoruz. Hiçbir şeyden çekinmiyoruz. Sizin paçavra iddianamelerinizden de hiç korkmuyoruz. Ama siz de milletten korkmayın. Milletin o sarsılmaz vicdanından, ferasetinden korkmayın. Gelin yayınlayın cesaretiniz varsa herkes görsün. Bakın elimde bir, bir haber var. Yeni Şafak'tan alınmış. doksan dokuz yılında. Bir gazeteci Ahmet Taşgetiren gidiyor, Tayyip Erdoğan'la görüşüyor Pınarhisar cezaevinde. Tayyip Erdoğan diyor ki canlı yayın istiyorum, canlı yayın. Beni canlı yayına çıkarın diyor. Tayyip Erdoğan. doksan dokuzdaki Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Sen nasıl yirmi yedi yıl önce canlı yayın istediysen biz de bugün canlı yayın istiyoruz. Duruşmaların canlı, açık yayınlanmasını istiyoruz. Hodri meydan, cesareti olan evet desin, elini kaldırsın. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Oylayın vereyim. Oylayın. Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Sayın Akçay buyurun.
Şimdi. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Emir'e diyorum ki ağır ol bakalım Sayın Emir. Sertab Erener'in güzel bir şarkısı vardı. Hiç hiç sakin ol, sinirlerine hakim ol. Şimdi sinirlerine böyle kaptırıp öfkeye kapılıp da Milliyetçi Hareket Partisi verdiği sözün arkasındadır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi İçtüzük otuz yediye göre e, bunu gündeme getirdi diye evet diyecek halimiz de yok. Biz yaparsak Cumhur İttifakı olarak yapacağız bunları. He, yani bu kadar masumiyet karinesini ihlal etmiştir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu İmamoğlu davasında masumiyet karinesine özenle dikkat ettik ve e, dile getirdik ve uyduk bu ilkeye. Ama başta uymayan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Suçlu demek, suçlu diye hüküm vermek nasıl masumiyet karinesinin bir ihlali ise pürüpak tertemiz suçsuz demek de ki Emir onu söyledi. Bu karinenin ihlalidir. İşte şunu görsünler, bunu görsünler. E vallahi yarın T R T'de yayınlanırsa e herkesin ense tıraşında millet görecek tabii yani. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Buyurun Sayın Emir.
Sayın Başkan, M H P Grup Başkan Vekilinden daha net, açık ve tavırlı bir duruş beklerdik. Bakın, Bu madde doğruysa, genel başkanınız bunu böyle söylediyse arkasında durursunuz, evet dersiniz. Efendim biz getireceğiz. Getirin kardeşim. Ne zaman getireceksiniz? Basra harap olduktan sonra mı getireceksiniz? Bize sakin olun diyor. Doğru, sakin olmak iyidir. Bizim yüreğimiz yanıyor. Biz sekiz ay iddianame bekledik. Bizim seçilmiş arkadaşlarımız cezaevinde tutsak tutuluyor. on altı milyon İstanbul'un belediye başkanı demir parmaklıklar arkasında. Yüreğimiz yanıyor. İsyanımız bunadır. Kızgınlığımız bunadır. Ve sizden Sayın Akçay, size bir şarkıyla bana hitap ettiniz. Ben de size bir şarkıyla hitap edeyim. Bekledim de gelmedin, gözyaşımı silmedin.
Buyurun Sayın Akçay, buyurun.
Şimdi Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi kendi gündemine hakim bir partidir. E biraz daha bekleyin, sabırlı olun. Yüreğimiz yanıyor diyorsunuz. Vallahi kendi yüreğinizi kendiniz yakıyorsunuz. Bu kadar ağır iddia ve ithamlara karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal yapısını, tüzel kişiliği arasına bir set çekmediniz. Balıklama bu iddiaların geçersiz olduğunu iddia ederek savunmaya başladınız ve davanın bir tarafı haline getirdiniz. C H P'yi de yazık ediyorsunuz siyaseten. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Ya basbayağı güzel şeyler söylediniz. Ee, şarkılar söylediniz Sayın Emir. Buyurun. Bir sataşmadan buyurun efendim.
Evet, yo ben sataşacağım Sayın Başkan, söylüyorum. Çünkü Sayın Akçay çırpındıkça batıyor. Kurtulacak yeri yok. Bir önceki cümlesinde masumiyet karinesi diyor. Biz diyor masumiyet karisi, karinesine çok dikkat ettik diyor. Bir sonraki cümlesinde bu, bu kadar kirle Cumhuriyet Halk Partisi kurumsallığı arasına bir bariyer çeksin diyor. Bu nasıl bir çelişki? Ama Sayın Akçay, Cumhuriyet Halk Partisi kurumsallığını öyle konuşurken dikkatli olacaksınız. Orada duracaksınız. Biz yüz iki yıllık partiyiz. Savaş meydanlarında kurulmuş bir partiyiz. Öyle siz bizi öyle ayaküstü bu böyle konuşamazsınız, bu bir. İkincisi, ilk cümleniz doğruysa ki doğru, bir önceki cümlenize sadık kalın ve bu arkadaşlarımızın masum olduğunu, hala haklarında bir hüküm kurulmadığını, hatta duruşmaların bile başlamadığını bir an için hatırlayın.
Evet. Buyur Sayın Akçay, buyur.
Bunu tartışmayı devam ettirmenin bir faydası olduğunu düşünmüyorum ama valla yeri gelirse size C H P'nin tarihini de öğretirim burada. Öyle savaş meydanlarında kuruldu vesaire ayrı bir tartışma konusu. Şimdi e, değerli arkadaşlar, benim söylediğimde masumiyet karinesinin bir ihlali yok. Burada Milliyetçi Hareket Partisi'ni örnek alsaydınız benim dediğim gibi yapardınız. Bu vahim ağır iddialara karşı Kurumsal yapısına, yapınıza bir set koyardınız ve yargıya havale ederdiniz. Binlerce avukatınız var. Hem avukatlık hem olmaz. Siz hem hakimlik hem avukatlık yapıyorsunuz. Bakın yine masumiyet karinesini dikkate alarak konuşuyorum. Suçlama getirmiyorum. Ama olan suçlamaya karşı Cumhuriyet Halk Partisi gibi önemli, değerli, büyük bir partinin arasında anılmaktan partiyi kurtarmanız gerekir diye bir siyasi değerlendirme yapıyorum. Yani buna da sizin saygı gösterin. Bakın ben saygı içeren bir ifadede bulundum. Yani artık e, dolayısıyla yüreğinizin yangını inşallah bu yargı bir an evvel sonuçlanır. Söner diyorum, öyle temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Akçay, siz bizim partiyi kurtarmamızı boş verin de ben sizi kafa karışıklığından kurtarayım. Siyasette kimi iddialar olur. Hele bir kişi, bir kadro Türkiye'de Cumhurbaşkanlığını almak üzere ise, halkın çok büyük bir bölümünden destek görüyorsa ona her türlü saldırı olur. O kişi de veremeyeceğim hiçbir hesap yok diyor. Biz arkadaşlarımızın yargılanmasından rahatsız değiliz. Tam tersine yargılanmadan tutuklanmasından rahatsızız. İddianameyi yedi ay beklemelerinden rahatsızız. Delilsiz dosyalardan rahatsızız. Herkesi alalım, iş adamlarını alalım, çocuklarını alalım, iş şirketlerine çökelim, özel kalemini alalım, korumalarını alalım, konuşturalım, delil koyalım anlayışından, düşman hukukundan rahatsızız. Şimdi böyle bir düşman hukukunun olduğu yerde peşinen siz suçlusunuz, siz suç, suçlanıyorsunuz, bir kenarda durun demek kimsenin... Siz daha masumiyet karinesinin nasıl yaşama geçirileceğini söylemiyorsunuz. Bu kişileri peşinen suçluyorsunuz, dışarıda tutun diyorsunuz. Oysa ben buradan aklan da gel diyenlere haykırıyorum ki bizim arkadaşlarımız hiçbir zaman kara olmadılar. Aklanacak hiçbir şeyleri yok. Adil ve bağımsız mahkemelerde halkın gözü önünde T R T'nin canlı yayınında yargılanmak istiyorlar. Siz de buna evet diye, diyemeyecek kadar korkaksınız.
Böyle bu, bu sabaha kadar devam edecek öyle görünüyor. Sayın Akçay buyurun.
Şarkıyla bitirelim en güzeli.
Hadi bir tamam.
Şimdi e, vallahi yürek yangını söneceğe benzemiyor. Yine Muazzez Ersoy'undu galiba. Güz gülleri gibi hiç bahar yaşamazsınız bu gidişte. Yani bir tavsiyelerimize uyarsanız seviniriz. Teşekkür ederim.